Berat Ali'ye sevdiğin için mi sallıyorsun değil mi sevdiğin? Hayır Berat Ali'yi sevmiyorum kesinlikle yani nötrüm hatta Berat Ali'yi sevmediğim daha bir gerçektir yani öyle söyleyeyim çok sevdiğim bir insan değil son videoda falan filan çok saygısız çok edepsiz davrandı ee, yani çok küçük çok küçük ya. ya velet olan var ya 14 yaşında o oh. Sen bir şey diyeyim mi gerçekten istemiyorsan her yanında ben daha... Ya. gerçekten bir daha da video çekmiyorum seninle. Senle bir daha da video çekersen benim de Allah belamı versin. Yeter Lan ya. o zaman videoyu sizin sevdiğim halin Lazalya krallığımı devrediyorum. Ben de krallığımı çok sevdiğim bir dostum olan Umut'a devrediyorum. <laughs> ben de krallığımı hiç sevmediğim yemeyeceğim. <laughs> ben de krallığımı devretmiyorum ama krallığımı. Yaşalar krallığımı devretmiyorum. Ben de krallığımı var ya. Evet kral. Ben krallığımı Ben de ben de ben de Düz, düzgün var. Boynunu kır. Boynunu kır. Oynunu kır. Lan tamam o.